الان رضایت میدم دیگه، دادخواستمو پس می‌گیرم.
Film, bankada çalışan Nadir ve ayrı yaşadığı doktor eşi Simin'in hakim önüne çıktığı boşanma davasıyla başlıyor.
نه نمی‌دونم، لطف کن یه دور دیگه توضیح بده چرا حاضر
ایشون یه دلیل برای من بیاره چرا باید توی این موقعیت پاشیم بریم خارج.
Boşanma başvurusunda bulunan Simin ülkesinden ayrılmak istiyor. Yurt dışında kendileri ve kızları Termeh'i daha iyi bir hayatın beklediğini düşünüyor. Gitmek istemeyen Nadir, Alzheimer'lı babasına bakmak zorunda olduğunu söylüyor. Durumlarını anlatan çifti izlerken yargıcı görmüyoruz. Yargıç bir bakıma biziz, yani izleyiciler.
همین الان نگفت اگه می‌خواد بره بره.
بله الان هم میگم وقتی نمی‌خوای با من زندگی کنی.
Mahkeme boşanma talebini reddetse de Nadir ve Simin ayrı yaşamaya karar verir. Nadir, Simin'in yokluğunda babasına bakması için bir bakıcı kadın tutar.
تو کشش پول برداشت.
Bakıcının ihmalkarlığı yüzünden Nadir'in babası ciddi bir kaza geçirince Nadir bakıcıyla tartışır.
رفتم زود برگشتم مثلا طول
زود برگشتی تو چشم من واسه دروغ میگی؟ داشت میمرد من رسیدم.
Tartışma büyür, Nadir bakıcı kadını itekleyerek evden atar.
هر روز همین کارو می‌کنی دیگه، هر روز می‌بینی خوابه در روش قفل می‌کنی میری دنبال زندگی خودت، نه؟
گفت زدیش تو.
من زدمش.
پس چرا بردنش بیمارستان؟
Bakıcı Nadir'den şikayetçi olur. Mahkemeye hamile olduğunu, Nadir kendisini ittiği için bebeğini kaybettiğini söyler.
که شما می‌دونستی ایشون بارداره، تو دادگاه از 1 تا 3 سال برات حبس می‌بره.
Nadir ise bakıcının hamile olduğunu bilmediğini anlatır.
نه من نمی‌دونستم.
Tüm karakterler kendilerini umutsuzluk ve yanılgı anının içinde bulur. Dünyası başına yıkılan